Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu çok moda olan yastıklardan yapacağız. Ee, öncelikle bu pembeyi yapalım istiyorum. Bu yastıkları yapabilmek için kalın iplere ihtiyacımız oluyor. Bu pembe yastığın ipini örgüyle yapacağız. Böyle tiftik bir pembe yünüm var. İçine de elyaf kullanıyorum. Hazırsanız başlayalım. Şişlerimin her iki tarafı da sivri. Çorap örümünde kullanılıyor bunlar. Boncuk elyaf kullanıyorum. Bir de böyle pembe ipim var. Bunun da sanırım etiketini içine koymuşumdur. Oradan bakalım. Tiftik bir yün bu. Evet, Alize'ymiş. Kodunu mutlaka aşağıya yazarım. Evet, ilk şişime altı tane ilmek atıyorum. Sonra yanına ikinci şişimi de yerleştirip ona da altı tane atacağım. Çorap ören anneanneleriniz, anneleriniz varsa çok şanslısınız. Onlar bunu çok iyi yaparlar eminim ki. Ben üç tane şişle ördüm. Biraz kenarlarında şey oldu, açıklık oldu ama eğer beş şişle örerseniz on iki ilmeği, onlar da daha kapalı görünecektir. altı tane buraya ilmek atıyorum. Sonra diğer şişi onun hemen yanına getiriyorum. Bu kez bu şişin üzerine altı tane ilmek atacağım. Şimdi bu o, stilde yaparsanız, bu yastıklar için söylüyorum. üç çeşit yastık yapacağımızı söylemiştim. Bu en zor olanı, yani zahmetli olanı ama en ekonomik olanı. Şimdi bu ipler hazır da satılıyor. Hatta yeşil olarak gösterdiğim hazır iplerle yapılmış olan. Ben ilk ipi böyle bir belki size ilham olur diye, belki örgüden hoşlanıyorsunuzdur diye böyle göstermek istedim. Şimdi altı taneyi ördük. Ee, bu şişleri böyle çeviriyorum. Öreceğim ip uzun olan ip olacak tabii ki. Şimdi bu iple örüyorum. Bunu ben e, boynuma geçirerek ördüm. Hatta bunu da yeni öğrendim açıkçası, doğrusunu söylemek gerekirse. E, ama yapımı çok daha kolay oluyor bu tür e, bir örgü yapıyorsanız. Şimdi e, boynumuza bunu geçireceğiz ve nasıl örüldüğünü ben size göstereceğim. E, İpimiz iki şişin arasından geçecek ve boynumuza aldık. Ve bu şekilde gergin olacak. Gerginliğini sağlamak için parmağıma doladım. Ve üçüncü şişle e, örmeye başlıyorum.
İpim benden tarafı olan şişte, diğerini örüyorum. Eğer dış tarafında düz bir örgü görmek istiyorsanız sürekli ters örmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde ilmeği atıyorum. Ve parmağımızla çevirirsek çok kolay örülebiliyor. Başta biraz zorlanabilirsiniz ama yaptıkça insan çok kolayca alışıyor buna. altı taneyi ördükten sonra şişleri yan yana getiriyorum ve çeviriyorum tekrar. Yine ipim benden tarafı olan şişin üzerinde ve ortada ve ben yine ters örüyorum. E, bu örgüyü hep ters öreceğiz. Dönerek ördüğümüz için hiç ters yüz yapmıyoruz. Hep ters örüyoruz. Ters kısmı iç kısmında kalacak, düz kısmı dışarıda gözükecek. Burada da altı tane ilmeğimiz vardı. Bunu da örüyoruz bu şekilde. Dediğim gibi hep ters örüyoruz. Şimdi tekrar yan yana getirip çeviriyorum. Bakın ters kısmını içeriye itiyorum. Düz kısmı dışarıda kalıyor. Böyle. Biraz daha yakından göstereyim istedim. Alıyorum. Ve bu kısımları biraz sıkı örmeye çalışın. Özellikle başlarını. Ve itiyorum. Tekrar yapalım. Böyle dönerek örmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi biraz zahmetli bu iş ama örgü seviyorsanız televizyonun karşısında bir şeyler izlerken yapılabilecek bir şey. Tekrar çevirdim şişi ve yine örüyorum.
Bakın biraz ördüm. Gördüğünüz gibi dış kısmında düz örgü oldu. İç kısmında ise şu kenarlar işte birazcık böyle açık kalıyor. Ben üç şişle ördüğüm için olabilir. Ya da çok başarılı <laughs> olmadığım için olabilir. O yüzden baş kısımlarını birazcık iyice sıkmak gerekiyor. Şimdi bunun içine elyaf dolduracağımız için o kısımlarda beyaz görünebilir. O yüzden iplerinizi mutlaka açık renk seçin. Açık pembeler, açık maviler daha hoş görünür. En azından beyazlar çok fazla göze batmaz. Kenardan elyaflar. Ne demek istediğimi ördükten sonra size göstereceğim. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Böyle bir parmak uzunluğunda ördükten sonra bunun içini boncuk elyafla dolduruyorum. Ve sürekli böyle bir parmak örüyorum. Elyaf dolduruyorum. Örüyorum. Elyaf dolduruyorum. Yani bundan kalın bir ip elde edeceğiz. Yaptığımız çiçek için ben dört buçuk metre ördüm. Gönül isterdi ki bu ipin tamamını bitireyim. Ama <laughs> ben o kadar sabırlı değilim sanırım. Çok isterdim bu hani bir iple ne kadar kaç metrelik bir kalın ip elde ediyoruz ama bilmiyorum. Eğer yapanınız olursa mutlaka yorumlara yazın. Ben de merak ediyorum tam bir iple ne kadar kaç metre kalın ip elde edilir diye. Şimdi bunu da böyle doldurmuş oldum. Böyle doldurarak devam ediyorum dört buçuk metreye kadar. Tabii ben de bunun şimdi örülmüşü var. Hemen onu alıyoruz. <laughs> Cem Yılmaz'ı da burada analım. Evet, bu hazır. Bu tam dört buçuk metre. Şimdi burada şişte kalan ilmikleri bir iğneye geçireceğim. Daha sonra da o çiçek formunu vereceğiz. Bu arada uzun bir video olacak. O yüzden ben aşağıya hem çiçek yaptığım dakikayı hem de örgüyü yaptığım dakikayı ayrı ayrı yazarım. Daha sonradan geriye dönüp izlerseniz aşağıdan dakikalarına tıklayarak daha kolay ulaşabilirsiniz istediğiniz yere. Şimdi bunu da böyle alalım ve oraya bir düğüm atalım. Tamamen kesmedim ki belki örmeye devam ederiz çiçeğimizi yaparken diye. Ama yetti. dört buçuk metre yeterli geldi. Şimdi bu iğnedeki ipi de keselim ve örmeye başlayalım.
Ee, aslında üç yastığı da aynı videoda gösterecektim. Ama baktım ki çok uzayacak. Ee, o yüzden hepsini ayırdım. Şimdi e, ilk pembe yastığımız için ucu böyle fiyonklu olan e, uç kısmını sağ tarafıma aldım ve böyle iki tane halka oluşturuyorum. Bu halkaların genişliği ipin kalınlığının iki katı olsa yeterli oluyor. İçerisinden birkaç kere geçireceğimiz için ipi, her biri bir ilmik olarak düşünün bunları. Sağdaki kurdelalı ucu referans alın. Şu anda sağda duruyor. Bu kez tekrar bir ilmik daha yapıyorum ve bu ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Buraları hızlandırmıyorum. Çünkü yani bu kısım önemli. Tamamının yapılışını böyle sadece düzeltmelerimi keserim. İşte bu aralıkların birazcık fazla olması gerekiyor. Çünkü buradan tekrar bu ipliği bir iki kere daha geçireceğiz. Şimdi bir kere daha bir ilmek daha oluşturuyorum. Bu şekli verdikten sonra şimdi ucu alıyoruz ve e, şundan alt kısmından geçireceğim. Şununla göstereyim. Alt kısmından bu ipi önce geçiriyorum. Evet, burada da bir ilmek oldu. Şimdi sağdaki başlangıç ipimin bu kez altından geçiyor bu. Yani başlangıç ipi üstte kalacak. Üste çıkarıyorum böyle. Bu böyleyken bu kez şu alttaki halkanın içerisinden geçireceğiz. Bu ilk ilmekti hatırladığım kadarıyla. Bu şekilde geçiriyoruz. Şimdi böyle bir şekil oldu. Bu kez geriye dönüyorum. Bunun hemen yanından geçireceğim. Şöyle.
Başlangıç ipinin üstünde kaldı. Ona da dikkat edin. Şimdi de şuradan geçiriyorum. Evet, bu şekilde de geçirdim. Bunu alta alalım. Şimdi çiçek formunu elde ettik. Ve ipi ortadan arka tarafına doğru geçireceğim. Ucunu alıyorum, tam ortasından arkaya doğru geçiriyorum. Şimdi burada e, yapmamız gereken aslında e, bir ipi sürekli olarak takip etmek, yanında devam etmek. Şimdi çevirelim bunu. Hangi ipten bahsettiğimi size göstereceğim. Bu bizim fiyonklu ipimiz. Ve biz e, onun dolandığı kısmı aslında takip edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi buradan geçireceğim şimdi. Şuradan. Ucunda fiyonk olan ipi referans alın sürekli olarak. Şu anda gördüğünüz gibi sağ çaprazda. Çevirelim. Biz yine bu ipe referans alarak yanından devam ediyoruz. Şöyle geçireceğiz bu kez de. Fiyonklu ipim üstte duruyor. Aslında hep aynı ipi takip ediyoruz. Bakın şimdi yine aynı ipin hemen yanından devam edeceğim.
Fiyonklu ipimi buraya aldım ve bunu böyle çeviriyorum. Evet, böyle. Bunun altından geçireceğim. Ve bu kez arka tarafa doğru geçiriyorum. Çünkü o ip öyle devam ediyor aslında. Şimdi buradan geçirdim ve arkadan çıkarıyorum. Yine çevirelim. Bu kez ip böyle, yani fiyonklu ip sol alt çapraza indi. Bakın bu ipi devam ediyorum yine ve buradan geçiriyoruz. Çevirelim. Yine ipi takip ediyorum. Buradan geçireceğim. İkisinin altından. Fiyonklu ipim bu kez solda ve üstte, üst çaprazda duruyor. Şimdi çeviriyorum. Bu ipi takip ediyoruz. Çevirdim. Ve bu iki ipin altından geçireceğiz bu kez. Ve yine terse çıkacağız. Terse çıktıktan sonra hep çeviriyorum. Fiyonklu ip bu tarafta. Ben yine bu ipi takip ediyorum ve buradan geçireceğim bu kez de.
Şimdi yine çeviriyorum. Bu ikisinin altından geçireceğim. Şöyle. Bu kenarındaki açıklıkları kaybetmek için sürekli çeviriyorum. Fiyonklu ipi buraya aldım ve ipimin tekrar yanından dolaşıp arka tarafından çıkacağız. Buradan geçip arkadan çıkıyorum. Fiyonklu ipi üste aldım. Böyle duruyor. Bu kez onun yanındaki bu ilmekten geçiyoruz. Yine ipi takip ediyoruz. Yine düzeltelim. Aslına bakarsanız tüm bunlar makrome düğümü. Yani parakortla falan çok yapılan düğümler. Ben de onlardan bir tanesini model aldım. E, tabii onlar böyle çok küçük bileklikler için falan kullanılıyor ama neden bunda da kullanılmasın diye düşündüm. O yüzden böyle bir çiçek modeli çıktı. Çok da güzel oldu bence. Ve çocuk odaları için kullanılabilir. Artık sonuna yaklaşıyoruz. Yine bunu takip ederek buradan girip e, ortadan arka tarafa doğru çıkacağım yine. Bu kez ipim bu tarafa doğru.
Özellikle hızlandırmadım ki e, anlaşılabilsin diye. Arkadan çıkardım. Düğümleri oluşturduktan sonra e, zaten epey bir yerleştirme ile ilgili uğraşacağız. Şimdilik sadece düğümleri oluşturalım. Şimdi bu iki düğümün altından geçireceğim. Yine fiyonklu ipim sağ üst çaprazda. Zaten tek kalan tek kalan ipin yanından geçiriyoruz artık sonuna geldiğimiz için. Burada tek kalan sadece bu var. Onun yanından geçirelim. Tekrar dönüyorum. Buradan geçirip şöyle göstereyim. Böyle geçirip yine arkadan çıkacağız. Birazcık açalım. Ben şu ortadaki boşluğun da görünmesini istiyorum çünkü. Gerçi hepsini sonra düzeltebilirim. Arkadan çıkaralım. Evet, bunlar da oldu. Hepsi çift gördüğünüz gibi. Şimdi bu ortayı birazcık açacağız. Aslında düğümü tamamladık. Çiçeğimiz oldu. Ee, sadece bu ikisini birleştirmek için bunların altından geçireceğim. İki ucu birleştirmek için ama önce birazcık düğümleri açmak istiyorum ben. Ee, ortasındaki boşluğun daha görünür bir halde olmasını istiyorum. O yüzden e, baştaki düğümden çekiştirerek düzelteceğiz. Ve bunu bu ipin tamamını kullanacak şekilde açacağız. Evet, şöyle bollaştırarak açmaya başlıyorum.
Evet, iyice bollaştırdım. Ortadaki deliği de görünür hale getirdim. Şimdi iki ucu birbirine dikeceğim. Bu dikişin de çok önemli değil. Zaten üzerine sonra kendi markamızın da olduğu bir deri hazırladık. Onu dikmeyi düşünüyorum. Şimdi sadece bu ikisini birleştirelim. Evet, bu yastığı böyle kendimiz örerek oluşturduk ipini. Belki size de ilham olur. Ee, örgüyü seviyorsanız ya da bu tür örgüleri yapan büyüğünüz varsa, yakınınız varsa ondan rica edebilirsiniz. Bu en hesaplı olan ip modeli, bu göstereceğim üç yastıkta. Sadece ipe ve birazcık da elyafa para veriyorsunuz. Ama en zahmetli olanı, yani ben bu dört buçuk metreyi birkaç günde ördüm. O yüzden hani zahmeti fazla. Ama ben böyle bir şey olmasını istiyorum, o kadara da fazla para vermek istemiyorum diyorsanız size bir fikir olsun diye böyle bir yastık yaptık. Evet, bu üç yastığımızın çiçek desenli olanı bu. Şimdi bu çiçek desen diktiğim yere de e, deri yerleştirdim bu şekilde. E, Diğer videoları da gün aşırı yayınlamayı düşünüyorum. E, Bunu da yayınlayacağız. Oynatma listesini buraya bırakayım. E, hepsini yayınladığımda ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Bu oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.